Arnavutköy Belediyesi tarafından düzenlenen Yeniköy Karpuz Festivali'nin bu yıl ikincisi vardı ve gerçekten renkli görüntülere sahne oldu.
Türk bayrağı, çiçekler, balıklar ve daha fazlası birbirinden farklı desen ve şekiller karpuza resmedildi. Lezzet, eğlence ve gelenek bir arada oldu. Yeniköy Karpuz Festivali'nde renkli anlar yaşandı.
Sağa sola yalvalandım durdum görünce.
Sanatın yemekle buluştuğu yer Yeniköy Karpuz Festivali. Arnavutköy Belediyesi tarafından bu yıl ikincisi düzenlendi. Festival coşkulu anlara ve renkli etkinliklere sahne oldu. Yeniköy Karpuzu Arnavutköy'ün tescillenmiş markalarından biri haline geldi. Çocuklar için özel olarak hazırlanan karpuz sürükleme parkuru büyük ilgi gördü. Minikler kendilerinden büyük karpuzları neşeyle hedefe taşımaya çalıştı.
Çok güzel. Burada eğlenmek için bir sürü alan yapmışlar. Çok beğendik.
Kadın Kültür ve Sanat Merkezi olarak biz de öğrencilerimizle birlikte festivalde yer aldık.
Standlar kurulmuş, eğlence alanları çocuklar için çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Ortam güzel, her şey harika bugün. Yani bugün e, tadım festivali var ileride. Boyama etkinlikleri falan var. Çocuklar için aktiviteler var. Yetişkinler için de konser var bugün. Yani biz mutluyuz.
Festivale katılanlar sahne gösterileri ve çocuk etkinlikleriyle birçok faaliyette bulundu. Programa Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu ve çok sayıda vatandaş katıldı. Belediye Başkanı Candaroğlu vatandaşların uzun süredir beklediği ulaşım müjdesini paylaştı.
Yeniköy'e Karaburun'a gelen dokuz buçuk kilometrelik iki gidişli iki gelişli duble yol projemizi hazırladık, bitirdik. Hamdolsun kaynağını da bulduk. Kısa süre içerisinde başlıyoruz. İnşallah seneye bugün Arnavutköy merkezden çıkıp buraya gelmek için bir buçuk saatinizi aldı değil mi? Seneye Arnavutköy'den Yeniköy'e Karaburun'a dokuz dakikada gelebileceksiniz.